Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda reefcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız, ayrıca içeriği yararlı bulduysanız eğer videonun altına da bir like bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz dostlarım bu coinlerin de analizlerini yaparız. Reef'te güncel fiyatımız çift sıfır üç bin yetmiş seviyesinde, üç bin yüz on üçte bizim direncimiz bulunuyor dostlar. Bu direnç seviyesine yakın bir seviyede ilerliyoruz şu anda. E, B T C'deki hareketlilik sonrasında altcoin'lerde de sağlam yükseliş hareketleri gelmeye devam ediyor. E, üç bin yüz on üçte direnç var Reef'te. Kırabildiği takdirde yükselişin boyutu arkadaşlar devasa bir şekilde artar ve ilk etapta dört bin sekiz yüz on dört, kırması durumunda ise beş bin altı yüz doksan bir seviyesine kadar sağlam bir yükseliş hareketi görebiliriz. Yani, e, önümüzdeki dirençler gerçekten çok önemli bir rol oynuyor. Kırılımları sonrasında sağlam yükselişler getirip sağlam kazançlar sağlatma potansiyeline sahipler. Onun dışında direnç bölgesinin kırılamadığı durumda, kırılamadığı senaryoda iki bin yedi yüz kırk ikiyi takipte kalacağız. Destek bölgesi olarak altına gelebilecek bir kapanışta bin altı yüz altmış iki seviyesi yine bizim aşağı yönlü harekette potansiyel hedefimizdir. E, destek olarak da belirtmiş olalım. Onun dışında reef için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede belirtmiş olduğumuz destek ve direnç seviyeleri bu şekilde takip edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim dostlarım. Hepinize bol kazançlar dilerim.